Pandemi döneminde ardı ardına gelen yasaklar nedeniyle sessizliğe bürünen kültür ve sanat etkinliklerinde iki bin yirmi iki yılında adeta patlama yaşandı. Ayvalıklı vatandaşların yanı sıra kente turizm amaçlı gelen konuklar da iki bin yirmi iki yılında adeta etkinliklere doydu. iki bin yirmi ikiye veda edilirken, Ayvalık'ta on bir festival, bu festivallere bağlı altmış beş etkinlik, kapalı ve açık alan olmak üzere doksan sekiz konser ve tiyatro, ulusal ve mahalli günlerde yirmi etkinlik ve gündeme dair yüz elli dokuz olmak üzere yıl boyunca üç yüz kırk iki etkinlik düzenlendi. Sadece mahalli ve ulusal günlerde yirmi etkinlikle iki bin yirmi iki yılına damga vuran Ayvalık Belediyesi Kültür Müdürlüğü, Yaz Konserleri adı altında otuz yedi konser gerçekleştirdi. Bunun yanı sıra iki tiyatro oyunu, iki stand-up gösterisi ve üç yerel konseri sanatseverlerle buluşturan Kültür Müdürlüğü, sadece Büyük Park Amfitiyatro'da kırk dört etkinlik düzenledi. Yıllarca atıl durumda kaldıktan sonra restorasyonun ardından Ayvalık'ın kültür ve sanat yaşamına kazandırılan Vural Sineması Nejat Uygur sahnesinde, iki bin yirmi ikide sekiz yerel konser ve otuz dört tiyatro oyunu sergilendi. Aynı zamanda Ayvalık Belediyesi Tiyatrosu'nun kurulmasıyla birlikte, aynı yıl içerisinde, iki yetişkin oyunun on tekrarı ve çocuk oyunları da altı kez olmak üzere toplamda Nejat Uygur sahnesinde elli dört etkinlik seyirciyle buluştu.